Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serimize katılan bir takipçimiz bize bir sensör kartı göndermiş. Kartımız biçer döverden sökülme. Hemen ne iş yaptığını da açıklayalım. Şöyle bir metal plakanın içinde geliyor. Böyle arada kauçuk levhaları vesaire var. Bu kartın görevi, burada iki adet piezo buzzer görüyoruz arkadaşlar. Bu metal plaka üzerine düşen buğday tanelerinin oluşturmuş olduğu titreşimleri algılayarak buradaki piezo buzzer'larda bir sinyal oluşturuyor ve bu sinyal buradaki opamplar tarafından işlenerek buradaki oluşturulan voltaj analog bir şekilde aşağı yukarı çekilerek kontrol mekanizmasına ne kadar buğday kaybı olduğunu haber vermekte. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisinde kartlarınızı tamir ettirmek istiyorsanız ücretsiz olarak tamir sağlamaktayız. Videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden iletişime geçip cihazlarınızı, kartlarınızı onarım için gönderebilirsiniz. Şimdi bir karta yakından bakalım. Kart daha önce de bir müdahale görmüş fakat sonuç alınamamış. Üzerinde kopan yollar vesaire bulunuyor. Buralara bir bakalım. Kartın üzerinde verinin geri dönüş sağlaması için herhangi bir kablo bulunmuyor. Sadece artı ve eksi kabloları kartımıza ulaşıyor arkadaşlar. Devamında burada eksi hattının devamından izlediğimiz zaman buradaki yolun üzerinin kalktığını ve devamında burada yolun koptuğunu görmekteyiz. Buradaki yolumuz hasar görmüş. Şuralarda yol yok arkadaşlar. Bakır buradan kopmuş. Şu kırmızı kablonun bağladığı yerde herhangi bir yol bağlantısı bulunmuyor. Bunun sebebi de doğrudan buradaki voltaj aşağıya çekilmek istenirken zannedersem aşırı akım gelmiş ve buradaki yolları kopartmış. Burada bir tane kutuplu kondansatörümüz var. Yanındaki ters bağlantı ihtimaline karşı koyulduğunu düşündüğüm bir diyot var arkadaşlar. Bu diyot da burada değiştirilmiş. Devamında parçanın kartın üzerinde çok fazla bir iş yapacak parça yok. İş yapacak iki parçamız var. Biri LM211, diğeri de LM224. Burada alttaki koduyla aratırsanız hiçbir şey bulamazsınız arkadaşlar. Burada da LM'si yazılmamış, sadece 224 yazılmış. Bu LM224, tabi bunu tespit etmek bayağı da zor oldu. Bacaklarından şase neresi, VCC hattı neresi, bu entegre ne olabilir şeklinde mantık yürüterek bu entegrenin op-amp olduğuna o şekilde karar verebildik. Başka da herhangi bir komponent bulunmuyor. Buradaki iki parçayı değiştireceğiz. Yine burada kötü bir işçilik yapılmış. Buraların temizliğini ve düzeltmesini yapacağız. Bu kartta dikkat etmeniz gereken en önemli nokta şurada artı ve eksi yazıyor. Şöyle gösterelim. Artı ve eksi bağlantılarını doğrudan yüksek akım verebilen bir güç kaynağı üzerinden yaparsanız bu kartınız bu şekilde hasar görür arkadaşlar. Muhtemelen kart onarım gördükten sonra böyle bir bağlantı yapılmış ve buradaki yollar kopmuş. Normalde biçer döver üzerinde bu şekilde bir hasar alması mümkün değildir. Çünkü buraya voltaj bir direnç üzerinden ulaşıyordur. Orada zaten bir algılama mekanizması mevcut. Yani çok yüksek akımlar bu karta gelmemeli.
Zaten buradaki opamplarımızda sinyal seviyesinde işlemler yaparak bu buzzer'lardan gelen bildirimleri işleyip buradaki voltajın genliğini değiştirerek biçer dövere tane kaybı hususunda geri dönüş sağlamakta. Öncelikle burada bir düzeltme yapalım. Temizliğimizi yapalım. Ardından komponent değişimlerimizi de tamamlayalım. Bu kart zannedersem New Holland marka bir biçer dövere ait. Biraz kartın çalışma yapısını vesaire araştırdım. Zener diyotu sökerek alalım. Burada zener diyotla bir işimiz yok arkadaşlar. Buraya normal bir diyot yerleştireceğim. Oldukça kötü bir işçilik yapılmış zaten. Burası doğrudan artının geldiği hat. Zener diyotumuzu çıkarttık. Kondansatöre dokunmayacağım arkadaşlar. Kondansatörün yapısı gayet iyi duruyor. Hemen şurayı temizleyelim. Kart yapı olarak basit görünebilir arkadaşlar. Fakat yani takipçimiz daha iyi bilir. Gönderen kartın sahibi daha iyi bilir. Fakat ya bu şekilde bir ekipmana ait, işte biçer döverdir, traktördür vesaire bir ekipmana ait, araca ait kartlar inanılmaz pahalı olabiliyor. Yani şunun üzerinde toplasanız 3 kuruşluk parça var. Fakat bu kartları gerçekten 3 haneli rakamlara satmaya çalışabiliyorlar. Tabi bunlar yurt dışından geldiği için arkadaşlar bir şey deme lüksümüz de olmuyor. Buraya bir diyot yerleştirelim. Güzelinden, sağlamından olması gerektiği gibi. Devamında burada LM211 opampımız var. Opamp zannedersem tamir görmüş. Bacaklar orijinal değil. Buralar lehimlenmiş. Hemen bunu yerinden sökelim. Bunlar cavurun elinde oyuncak gibi, yani çok uyguna alıyorlar arkadaşlar. Fakat bunlar bize geldiği zaman antika oluyor. Yani elin adam bununla uğraşmıyordur belki, fakat bizim uğraşmamız gerek. Biz bu kartları üretene kadar, kendimiz bunları üretene kadar bunları mümkün mertebe tamir etmeye çalışacağız arkadaşlar. Yeni LM211'i yerine yerleştirmeden önce şöyle bacaklarındaki lehimi de bir tazeleyelim. Sürekli taze lehim kullanın arkadaşlar. Buradaki lehim çamurlaşır, bayatlaşır. Şu şekilde ışıl ışıl taze lehimle mutlaka burayı bir lehimleyin. Ardından kolaylıkla parça yerine oturtabilirsiniz. Görüyoruz işte adam çamur gibi olmuş lehimle uğraşmaya çalışıyor. Bu arada o pampı da kaybettim.
Öncelikle lehim yapacağımız yere bir miktar flux uygulayıp ardından yavaş yavaş parçayı lehimleyeceğiz. Sökerken sıcaklığın çok bir önemi yok arkadaşlar, fakat lehimlerken çok yüksek sıcaklıklara çıkmamaya dikkat edin. Parçalar aşırı ısı kaynaklı bozulabiliyor. LM211 yerine sağlıklı bir şekilde lehimlendi. Bacaklarında herhangi bir kıpırdama vesaire var mı? Kontrolünü de sağlayalım. Olması gereken lehimleme budur arkadaşlar. Bakın fabrikasından bile daha iyi. Şöyle bacakları da hareket ettirmeye çalışalım. Herhangi bir oynayan bacak vesaire yok arkadaşlar, gayet sağlıklı bir şekilde yerine lehimlendi. Better Than Factory. Northbridge Fix kanalını izleyenler varsa aranızda, izlemeyenler de varsa tavsiye ederim. Çok güzel, değerli bilgiler paylaşan, çok sevdiğim bir kanaldır. 224 müydü entegrenin kodu? Bunu da yerinden çıkartalım. Takip ettiğim kanalları soruyorsunuz arkadaşlar. Yani en sevdiğim birkaç tanesini sayayım. Şimdi hepsini hatırlamakta zorlanıyorum. Northbridge Fix kanalı, Electronic Repair School kanalı. Bu ikisi en sevdiğim kanallardır. Tez TV kanalı var. Dergimizi alanlar varsa o kanallardan içerik paylaşıyorum zaten. Kanalları hemen tanıyacaktır. Bu arada bu şekilde elektronik tamir işlerine merakınız varsa, işte op-amp ne iş yapar, bu devre nasıl çalışır, piezo buzzer nedir, bu gibi devrelere, elektronik kartlara merakınız varsa, bu işlerle ticari amaçla da uğraşıyorsanız sizler için eğitim setlerimiz de var arkadaşlar. Dergimiz var, az önce bahsetmiş olduğum gibi. Bu içeriklerimizden de faydalanabilirsiniz. Çok fazla takipçimizden olumlu geri dönüş aldığımız için gönül rahatlığıyla sizlere bunları tavsiye edebiliyorum. Takipçilerimiz genellikle kendilerini geliştirdiklerini, ilerleme kaydettiklerini söylüyorlar. Eğer bu yönde bir merakınız varsa şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslarımızı sipariş verebilirsiniz. Gerekli talimatları, bilgileri size mail üzerinden gönderiyoruz. Telefon üzerinden geri dönüş yapmıyoruz arkadaşlar. Maalesef mümkün olmuyor. Herkese tek tek telefonla geri dönüş yapmak mümkün olmuyor. O sebepten sadece mail kullanıyoruz. Telefon üzerinden geri dönüş bekleyen takipçilerimiz için Bu uyarıyı da yapalım. Parçayı yerinden kaldırıyorum. Bacaklarında bir miktar lehim bıraktım arkadaşlar. Bakın dışarıdan hiç lehim eklemiyorum. Parçayı koydum. Şöyle hemen bir hizalamasını da yapalım kabaca. Şu an entegremin pozisyonu hafif eğri fakat sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle birazcık tutunduktan sonra şu an tutundu. Rahatlıkla düzeltme yapabilirsiniz. Yerleştirmekte acele etmeyin. Entegremiz sağlıklı bir şekilde yerine lehimlendi. Hemen bir temizliğini de yapalım. Hani bu kartın üzerinde abi ben hiçbir şey bilmiyorum. İşte nasıl çalıştığını bilmiyorum, ne yaptığını bilmiyorum. Bu iki parçayı teyit ettiğiniz vakit yani bunun üzerinde hasar görecek, hani dirençler vesaire, fiziki bir yanık yoksa hasar görecek başka bir şey de yok arkadaşlar. LM224A Opamp, dual opamp entegremizi de yerine taktık. Diğer entegremiz de yerinde. Hemen bacakları da bir kontrol sağlayalım. Bacaklar bazen çok iyi lehimlenmiş gibi görünebiliyor arkadaşlar. Mutlaka kontrol edin. Hani bu kartı biz takipçimize geri gönderiyoruz. Kargosuydu vesairesiydi. Vakit ve nakit kaybı olmaması açısından yaptığımız işi kontrol edelim. Bacaklarda herhangi bir oynama vesaire yok. Entegremiz sağlıklı bir şekilde yerine lehimlendi. Devamında burada biraz kötü işçilik yapılmış. Burada da düzeltme yapalım. Kabloları bir kaldıralım buralara. Daha sağlıklı bir yol çekelim. Yolları da bir görelim. Belki yanlış bağlantı vesaire de yapılmış olabilir. Şuradan piyaza buzzer'a giden hattı da ayırmak istiyorum. Burada yolumuz kopmuş arkadaşlar. Şu lehimin fazlalıklarını alalım. Bu yolun kopması da dediğim gibi kartı zannedersem akımı sınırlandırılmamış bir şekilde enerjiye maruz kalmış. Kartı güzelce temizleyip yolları bir açığa çıkartalım. Burada gelen yolu bir takip etmek istiyorum. Kopukluk vesaire var mı? Şurası eksi attım. Buraya kadar geliyor arkadaşlar. Buradan direncimize de bağlantı var. Yolun devamı buradan geliyor. Köşeden. Karşı tarafta buraya ulaşıyor. Burada herhangi bir bağlantı yok. Tamamen yolumuz kopmuş. Buraya bir hat çekelim. Kablonuzun çok kalın olmasına gerek yok. Çektiğiniz yolun Kopan yolun kalınlığıyla orantılı bir şekilde kablo lehimleyebilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz kalın kabloları görüyorum bazen yol çekmek için kullanılan. Hiç gerek yok. Şuradan dönüşümü sağladım. Şuradan tekrardan 90 derece kıvırıp buraya giriş yapalım. Ardından burayı sabitleyeceğiz arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde bağlantımızı yaptık. Fazlasını keselim. Evet, yolumuz gayet güzel bir şekilde çekildi. Şurayı biraz daha desteklemek istiyorum. Buzzer'ın kablolarını lehimledim. Şimdi üzerine biraz maskeleme yapalım. Şuradan itibaren burada kabloyu sabit bir şekilde tutacaktır. Opamp'ların değişimi yapıldı. Komponentlerimizi de düzelttik. Maskeleme ve yol çekme işlemlerini de tamamladık. Kartımız kullanıma hazır. Sensörümüzü toparladım. Sandviçimiz hazır. Şu şekilde kauçuk ve metal levhalar arasında sensörlerimiz bulunuyor. Şimdi bu sensörü test etme zamanı. Şu şekilde bağlantımı yaptım. Burada başta da belirttiğim gibi sensöre giden enerjiyi kısıtlamanız gerekiyor. Akımı kısıtlamanız gerekiyor. O yüzden beslemeyi bir direnç üzerinden yapıyoruz ve şu an sensör kablolarım üzerinde multimetreye bağlı olduğu için 10 voltluk bir gerilimi görebiliyoruz. Peki abi nasıl çalışıyor? Hemen şuradan bir tane pense yardımıyla buraya hafif hafif vurduğumuz zaman voltajın dalgalandığını görebilirsiniz. 9 volt 10 volt arasında dalgalanma var arkadaşlar. Fakat buraya tane tane düşmüyordur arkadaşlar. Çok yoğun bir şekilde burada titreşim oluşturuyordur. Bunu da simüle etmek için şu şekilde bir şarj matkap kullanacağım. Bunun mandrelini burada titreşim oluşturması için sürteceğim. Şu an orta hızlarda 6-7 volt seviyelerinde dalgalanmaları görebilirsiniz. Peki abi buradaki tane sayısı, buraya çarpan tane sayısı arttığı zaman ne olur? Hemen hızlandıralım. Gördüğünüz gibi 5 volt 4 volt seviyelerine doğru indi arkadaşlar. Burada bu şekilde verinin yoğunluğu okunabiliyor. Geçen çarpan tane sayısının yoğunluğu okunabiliyor. Madem bu işi yapıyoruz, layıkıyla yapalım arkadaşlar. Çalıştığından %100 emin olalım. Şu şekilde probe bağlantımı yaptım.
Diğer osiloskopun probunu direncin ilerisinden yapıyorum. Çünkü veri burada doğrudan sensörümüze giren kablo üzerinden algılanıyor. Osiloskopumuzu açtık. AC kuplaj modunu alıyorum. Burada göreceğimiz sinyal sürekli olarak dalgalanacağı için burada AC modunda ölçüm yapmamız gerekiyor. Üzerine şöyle hafifçe vurduğum zaman osiloskop ekranımdaki dalgalanmayı görebilirsiniz. Fakat şu an çok yüksek bir hızla ölçüm yapıyor cihazım. Burayı şöyle biraz daha yükseltelim. 500 milisaniye bizim için yeterli olacaktır. Şu an ekranımda vurmuş olduğumda oluşan darbeleri görebilirsiniz. Şöyle 500 milisaniye modu çok daha akıcı. Şöyle 2 volt kademesine de alalım. Daha net gözüksün. Buradan gelen voltajın aşağı yukarı hareketleri muhtemel artık kontrol ünitesi üzerinde bir op-amp tarafından algılanıyordur ve veriye çevriliyordur arkadaşlar. Sensörümüz analog bir sensör. Buğday taneleri buraya gördüğünüz gibi çarptıkça burada veri oluşturuyor. Vurmadığımız zaman herhangi bir şey yok. Çizgimiz düz bir şekilde akmakta. Vurduğum zaman da düşen tanelerin sinyallerini görebiliyoruz. Sensörümüz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Takipçimize çalışır bir şekilde göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.